Arkadaşlar başlayalım.
Sen mert, cesur bir çocuksun. Bundan sonra karın da kardeşin de benim kızlarımdır. Oğlunsa torunum.
Şimdi size maskeyi takacağım. Onunla birlikte narkozu vereceğim. Benimle birlikte ondan geriye saymanızı isteyeceğim.
Sen kahramansın, sana hiçbir şey olmaz. Biz konuştuk bunu, kahramanlara bir şey olmaz. Asla.
Şimdi birlikte sayacağız. 10, 9,
8.
7,
6.
Sakın, sakın. Kaldır, kaldır elleri, kaldır.
5.
Çıkın dışarı, dokunma, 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 dokunma. Çık, çık, çık. Çık. Çıkın dışarı polis. İyi misin?
Barca. Ne oluyor?
Seni masada bırakacaklardı.
Cidden mi?
Aramızda bir köstebek var. Patrona ulaştım. Patronun en yakınına ulaştım.
Barca yağmurlar nerede?
Düşünme şimdi bunları. Direkt buraya geldim, yanına geldim.
Kaçarken yakaladık adamı. Narkoz uzmanıymış.
Emniyete götürün.
Volkan? Barca telefonu ver.
Çekmiyor burada, çekmiyor.
Ver, ver, ver.
Çekmiyor.
Köstebek ha?
Barca bu iş böyle olmayacak. Ben gidiyorum. Böyle olmayacak. Amerika'ya gideyim. Orada bu işi halledeyim. Ve döneyim. Sen de biliyorsun çok tehlikeli. Yağmur için, Kaan için, herkes için çok tehlikeli. Kimsenin haberi olmayacak. Sadece sen bileceksin. Ama gideyim.
Hala hat yok ya. Kaan aradıysa şimdi delirmiştir.
Bu da çekmiyor. Ben dayanamayacağım, gidip bakacağım.
Ah hemşire hanım, eşim ameliyat devam ediyor mu? Çıktı mı?
Her şey yolunda, sakin olun. Ben sizi haberdar edeceğim.
Tamam.
Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.